Bu posterde görüldüğü gibi her yere yılbaşının Hristiyanların bayramı olduğu, Müslümanların kutlamaması gerektiğini bildiren ve Hristiyanlara karşı sevgi beslememizin yanlış olduğunu söyleyen ayetlerle birlikte çok sayıda afiş yapıştırılmış her yere.
Hayret ya. Bu kadar çarpıtmalar inanılır gibi diyor. Peki Cenab-ı Allah ayette niçin Hristiyan hanımlarla evlenebilirsiniz diyor? Neden onların yemeklerini yiyebilirsiniz diyor? Noel Baba canavar gibi gösteriyor falan. Kendi aleyhlerine zemin hazırlıyorlar. Allah'ın hükmüne karşı geliyorlar. Allah evlenebilirsiniz diyor. Artık sevgilin oluyor. Ömür boyu ondan beraber yaşıyorsun Hristiyanlarla. Değil mi? Eşiniz olabilir diyor Allah. Evlenebilirsiniz. Yani çoluğun çocuğun oluyor, sırdaşın oluyor. Her şeyini biliyor. E sen ne diyorsun? Tam zıttını söylüyorsun. Evet. Bir de bir şey biliyorlarmış gibi ortaya çıkıyorlar. O ayetin hükmü ayrı. Yani bir savaş durumunda Peygamberimiz zamanında Hristiyanları dost ve sırdaş ediniyor. Onlara haber götürüyor, istihbarat götürüyor. Bunlarla ilgili bu hükümler. Yani Müslümanların aleyhine faaliyet yapıyor savaş halindeyken. Yoksa Hristiyanlarla evlenme ayeti zaten olayı açıklıyor. Yemeklerini yiyebilirsiniz ayeti açıklıyor. Peygamberimizin sünneti de olayı açıklıyor. Peygamberimiz Maria'yı almıştı. Amerika annemiz. Hristiyandı o. E sen ne diyorsun? Tam zıttını söylüyorsun. Bu uslup, bu mantık bilgisizlikten kaynaklanıyor. Yani Kur'an'ı tanımıyorlar, anlamıyorlar. İşine gelen kısmını alıyor Kur'an'dan, işine gelmeyen kısmı almıyor. Peki o evlenebilirsiniz ayetini niye almıyorsun? Yemeğini yiyebilirsiniz ayetini niye almıyorsun? Kiliseler, sinagoglar Müslümanlar tarafından korunması gereken yerler. Bunların ilgili ayetleri niye söylemiyorsun? Onlar işlerine gelmiyor. Bir kısım ayetleri beğenmiyorlar. Kendi kafalarına uygun yorumlayarak ortaya çıkıyorlar. Tabii Cenab-ı Allah'ın dost, veli edinmeyin derken vali, idareci edinmek bu yanlış. Bunu kabul etmeyin diyor Cenab-ı Allah. Çünkü onlar da bunu kabul etmemesi lazım. Çünkü inancına zıt. Kendi inancınızdaki insanları vali yapın, idareci yapın diyor Allah. Yoksa onlarla muhatap olmayın dese o bir ayetin hükmü kalkmış olur haşa. Bu mesela bak Cenab-ı Allah diyor ki şeytan Allah'ım ey iman eden Yahudileri Hristiyan dostlar veliler edinmeyin. Bu ayette dostlar kelimesi iki kere geçmektedir. Biri evliya kelimesi koruyucular, kanun nazarında sorumlular, evliyalar, efendiler, sahipler, malikler anlamındadır. Diğeri ise yetevellehum. Bu da bakımını üstlenir, hakim duruma geçer, yönetimi ele alır anlamındadır. Yani bu ayette geçen dost veli kelimesi yönetim anlamına gelmektedir. Allah Müslümanlar onları Hristiyanlar ve Yahudilerin yönetimin altına girmeyin diye bildiriyor Cenab-ı Allah. Olmaz zaten o.
Onların hepsi bir değildir diyor Cenab-ı Allah. Şeytana Allah'a sığınırım. Kitap ehlinden bir topluluk vardır ki yani Musevi ve Hristiyanlardan gece vaktinde ayakta durup Allah'ın ayetini okuyarak secdeye kapanırlar. Bunlar Allah ve ahiret gününe iman eder, maruf olanı emreder, münker olanına sakındır ve hayırlarda yarışırlar. İşte bunlar salih olanlardır diyor Allah. Onlar hayırdan her ne yaparlarsa elbette ondan yoksun bırakılmazlar. Allah muttakileri bilendir. Ali İmran Suresi 113-115.